Herkese merhabalar. Ding Liren gukesh Dünya Şampiyonluğu maçının beşinci oyununda çok çok garip şeyler oldu. Gukesh beyazlarla E dört sürerek başladı. Biliyorsunuz ilk oyunda yine bu oyunda olduğu gibi Ding Liren Fransız savunması oynamış ve beyazlarla gukesh kaybetmişti. Üstelik daha sonradan D dört oynayıp kazanmasına rağmen Gukesh'in tekrar E dörde dönmesi çok garip. Üstelik bununla kalmıyor. Ne beklersiniz? İyi bir hazırlık yap dersiniz ama burada pat diye E D beş yaptığı, beraberliğe götürdüğü düşünülen kırışma devam yoluna girdi. Hadi diyelim ki bundan sonra da kapalı konuma girmedi gukesh. Ding Liren'in bir zayıflığını hissedip kırışmalı varyant oynadı diyelim ama işler hiç de öyle gitmedi. Yani bir gariplik var. Gukesh yenmiş, moral üstünlüğü almış, ivme Gukesh'ten yana, bir anda beyazlarla gukesh bir E dördünü, beyaz taşını harcıyor. Yani kazancı oynamıyor gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak? Ne sürprizi var? Şimdi at F üç, sakin hamle. At F altı, fil D üç ve şimdi ne beklersiniz? Gukesh'in fil D altı ile devam etmesini ve çok kısır olarak bilinen bir varyant. Gukesh ekibi ne hazırladı bilmiyorum ama bunun üzerine bu hamleye bir anda Ding Liren C beş yapıyor fazla düşünmeden. Bu C beş aslında olayı karıştırmaya yönelik. Neden mi? İsterse beyazlar burada D C beş yapabilir ve sonra rok attığında bakın zengin bir oyun var. Neden? Beyazların merkezde izole bir piyonu var. E, siyahların aktif aletleri var. Yani simetrik değil. Fakat buna da gukesh yine fazla düşünmeden C üç yapıyor. Ben diyor ki sağlam oynuyorum arkadaş. Beyaz taşlarla berabere mi yatarım. İşte benim, benim garipsediğim konu da bu. C dörtte alan üstünlüğü kazanıyor. Şimdi filini çıkıyor. Burada yine B üç gibi yarma hamleleri varken hamleye bakar mısınız? Rok'tan sonra, pardon düzeltiyorum, rok atsa yine iyi. Hamleye bakar mısınız? Vezire iki yapıp vezir değişimine gidiyor. Dinamik, üstünlüğü almış, son oyunu kazanmış. Son oyun derken en son o kazandı. Gukesh tak tak her şeyi kesiyor. Bu işten hiçbir şey anlamadım. Gençsin, dinamiksin, beyazlarla berabereye mi oynuyorsun? Üstelik devamı daha da ilginç. Bakın olay bir anda el sıkışarak bitmiyor, beraberlikle bitmiyor. Burada da kesiyor. Sanki yaşlı amca vezirleri kesip oyun sonuna giriyormuş gibi oynuyor gukesh. Fil G beş at B'deydi. Taş kalmadı tahtada. El mi sıkışacaklar derken H altı, fil H dört kovalıyor. At H beş yapınca bir şah çekiyor. Şah F sekiz. Herhalde ben üç beş hamle sonra berabere biter derken ki şöyle bir şey bekliyorum. At F bir yapacak. Fili kovalarsa gelecek. Alınca alacak. Bir şey yok konumda. Ne olabilir ki? Ama birden Gukesh delirmişçesine pat diye G dört şüpheli hamlesini yaptı. Yani konumsal olarak gözü tırmalayan bir hamle. Neden? Çünkü at buraya oturuyor. Kuvvetli bir kareye oturuyor. Tam da Carlsen'in dediği gibi. Yani bu Gukesh bazen bir hamle yapıyor. Ya bu çirkin diyorsun ama sonradan anlaşılıyor ki taktik açıdan o kadar da kötü değilmiş. At B altı G beş. Şimdi değişmek istiyor. H G beş, at G beş, fil D yedi, at G F üç. E ne oldu? Şimdi baktığımızda siyahların yan yana iki piyonu var. Beyazların ayrık piyonu var. Aman tamam zayıflık değil ama niye başına böyle bir iş açıyorsun? Hadi devam edelim. İki tarafında elli dört dakikası var. Kale sekize. At E beş geliyor. yirmi üçüncü hamle. Burada yirmi ikinci hamle. File beş kırıyor fazla düşünmeden Ding Liren ve D beş soru. Bilgisayara göre kale alır E beş yapmalı. Kale E beş, D beş eşit. Fakat D beş sorudan sonra at D üç, at girdi buraya, e, piyonu bunu bunu istiyor. Mecburen almak zorunda. Fil D üç, C D üç ve bilgisayar bir anda siyahları daha iyi göstermeye başladı. Lichess'te bile eksi sıfır nokta altı daha güçlü makinelerde daha iyi. F üçe at C dört, at alır C dört, D alır C dört ve şimdi bilgisayar diyor ki siyahlar daha iyi. Gukesh'in başı dertte. Bir tarafın kırk iki, bir tarafın otuz beş dakikası var. Şimdi kale E dört geliyor ve burada hata yapıyor Gukesh bilgisayara göre. E, fil C altı yapıyor. Şimdi anlayamadığım şey şu. Arkadaş siz açılışın yirminci hamlesinde bir hamle için otuz dakika harcıyorsunuz da zaman sıkışmasına giriyorsunuz. Şimdi tabii ben dışarıdan konuşuyorum. Bilgisayarın değerlendirmesini görüyorum. E, ama arkadaş siz dünya şampiyonluğu maçı yapıyorsunuz. Burada bilgisayara göre kritik şeyler varmış. Tamam ben anlayamıyorum ama siz anlayın. En azından garipsediğim şu. Ding Liren kırk iki dakikam var. Burada fil C altı yapacağına pat diye şu fil F beş hamlesini inceler misin? Veya fil E altı hamlesine, özür dilerim C dört tutarak fil E altı hamlesine. Bakın bilgisayar ne veriyor? Fil E altıdan sonra eksi sıfır nokta yedi diyor. Hatta biraz daha derin düşündürtünce artıyor. Fil E altıdan sonra şöyle fikirler var. Şimdi böyle gelmek istiyor ya sürmek için. Kale D dört gelecek. Diyor ki bilgisayar kale C sekiz gel. Şah F iki yaparsa kale C beş yap. Buradan bu piyona yüklen.
Gerçekten de çok enteresan şeyler oluyor burada. Yani bilgisayarın önerdiği hamle B dört veya B üç, C B üç, A B üç, kale C üçten sonra piyon önde eksi sıfır dokuza çıktı. Yani bakın dağınık bir tane geçer piyonum var. Bir tane daha buradan bir geçer piyon elde edebilirsin. Niye bu kadar hızlı oynuyor anlayamadım. Sanki berabere yapacağız diye anlaşmışlar bu turda. Laf olsun diye oynuyorlar. Şimdi böyle cidden böyle bir fikir var. Çok çok kuvvetli. Ya insan görmeyebilir ama niye düşünmedin DİNG LİREN veya bu gukesh niye lambur lumbur oynuyor böyle? Şimdi ama Gukesh'in lambur lumbur oynaması da haklı çıkartılıyor. Fil C altı tamam, piyon alırsa kale D sekiz yapıyor. E buna çare yok. E ne yapıyor? O da kale D dört geliyor. Fil alır F üç, piyon öne geçti. Bir anda her şey heyecanlı oldu derken şah F iki. Burada yine hiç düşünmeyip bakın bilgisayar diyor ki fil H beş en iyi hamle, pat diye fil C altı oynuyor, piyonu veriyor. Oysa ki fil H beş oynasa kale alır C dört yapamaz çünkü D iki vezire çıkar. Fil H beşten sonra şah E üç yapınca piyonu tutup bir piyon fazla oynuyorsun. Yani sabaha kadar oynarsın. Carlsen olsa ters renkli filler, kaleler var tamam. Sabaha kadar oynar. İşte B üç varmış bilgisayara. Kale C sekiz, kale H dört, G altı, kale D dört oynuyorlar da e, oynuyorlar işte. Bilmiyorum ne düşündü. Ya benim garibime giden e, yani bunu bulmaması değil. Bir anda pat diye hızlıca oynaması. Fil F üç, şah F iki, aman al al diyor. Beraber olacak zaten diyor. Geliyorlar. Yani adam böyle berabereye razı. Yani öteki olayın farkında değil gibi. Yani tırnak işareti içerisinde ben bilgisayardan yorum yapıyorum. Herkes gibi. Carlsen ne der çok merak ediyorum. Ama bir gariplik var. Sonra böyle ya anlaştığımız gibi deyip el sıkışıyorlar ve oyun berabere bitiyor. İki tarafın yorumunu ama daha çok Carlsen'in yorumunu bekliyorum. Sonraki videoda bahsetmek isterim. Carlsen ne düşünüyordu bu oyun hakkında ama benim için bir, bir hayal kırıklığı. Umarım anlatım beğenmişsinizdir. Beğeninizi eksik etmezseniz sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.